Beşiktaş'tan kap açıklaması geldi. Beşiktaş, Wilfred Ndidi'nin sekiz milyon euroya transfer edildiğini KAP'a bildirdi. sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma on dört on bir, güncelleme, sekiz Ağustos iki bin yirmi beş Cuma on beş kırk iki. Beşiktaş Kulübü, Nijeryalı futbolcu Wilfred Onyinye Ndidi'nin transferi konusunda anlaşmaya varıldığını bildirdi. Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret A Ş'den Borsa İstanbul'a gönderilen, Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda yayımlanan açıklamada, profesyonel futbolcu Wilfred Onyinye Ndidi'nin transferi konusunda kulübü ve kendisi ile anlaşmaya varılmıştır. Leicester City kulübüne toplam transfer bedeli olarak sekiz milyon avro ödenecektir, denildi.